Dün sabah saat 9 itibariyle özellikle deprem bölgesinde de buralarda da ciddi bir yağış başladı. Bu sabah saat 4 itibariyle Şanlıurfa'da bu yağış yoğunlaştı. Adıyaman'da bu yağış yoğunlaştı. Özellikle Adıyaman'ın Tut ilçesinde, bir de Malatya'nın Doğanşehir'inde dere taşmaları meydana geldi ve seller meydana geldi. Biz sabah ilk haberi alır almaz Adıyaman'ın Tut ilçesine gittik ve orada 4 vatandaşımızın sel sularına kapıldığını, aslında 12 vatandaşımız olduğunu, 8 vatandaşımızın oradan kurtulduğunu ama diğer 4 vatandaşımızın sel sularına kapıldığı bilgisini edindikten sonra arama kurtarma çalışmaları başladı. 2 vatandaşımız maalesef arama kurtarma çalışmalarında vefat ettiğini gördük ve diğer iki vatandaşımızın da arama kurtarma çalışmaları 25 kilometrelik hatta Adıyaman Tut'ta devam ediyor. Aynı zamanda Şanlıurfa'ya onun hemen akabinde geldik ve Şanlıurfa'da da biraz sonra söyleyeceğim alanlarda Karaköprü Sırrın Deresi, Cavşak Deresi ve Karakoyun Deresi'nin aşırı yağmurlardan taştığını ve etrafındaki yerleşim yerlerine önemli ölçüde, ciddi ölçüde zarar verdiğinin tespiti yapıldı. Ve sabah itibariyle de, daha doğrusu saat 4'ten sonra başlayan bu yağmurun şiddetiyle buradaki Sayın Valimizin koordinasyonunda, Şanlıurfa Valimizin koordinasyonunda daha önceden de uyarıldığı şekilde bugün itibariyle okullar tatil edilmişti. Bugün itibariyle özellikle kamudaki çalışanların hem yaşlı hamileler, hem engelliler, hem işe gelemeyecek durumda olanlarla ilgili bir izin verilmiş idi. Yine gece yarısı dalçıkların tamamı kapatılmıştı. Bir tane dalçıkta bir aracın olduğu değerlendiriliyor. Tabii onun oraya nasıl girdiği konusunda arkadaşlarımız elbette ki bir çalışma yapacaklar ama dalçıklar da kapatılmıştı. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyesi, belediyeler, emniyet, jandarma gerekli tedbirleri, gerek duyurularını yapmak kaydıyla, gerekse de bir takım tedbirlerini almak kaydıyla gerçekleştirmişlerdi. Ama burada meteoroloji bölge müdürümüz de var. Aynı zamanda Sayın Bakanımız da var.
Haliliye'de toplam yağış miktarı 129 metrekareye 129 kilogram. Karaköprü'de ise 120 kilogram. Yani bu uzun zamandan beri hele mevsim şartlarına bakıldığı zaman burada görülmemiş bir yağış miktarı ve bu bahsettiğim derelerin taşmasına sebebiyet verdi ve bu derelerin kenarındaki alanları da etkiledi. Biz ilk geldiğimizde Karakoyun Deresi'ne gittik ve Karakoyun Deresi'nin etrafındaki hem arama kurtarma çalışmalarını hem tahliye çalışmalarını hem de ne yapılabileceğini değerlendirdik. Ardından da yine bakanlarımız geldiler. Orada bir değerlendirme daha yaptık. 3 ihbar var. Yani 2 ihbar bir tır şoförümüzün Bozova'daki kaybı ihbarı. Diğer ihbar da Piazza Alışveriş Merkezi'nin alt katında oradaki bir temizlik görevlisiyle alakalı ihbar. Tam değerlendiremediğimiz ama çalışmalarımızı devam ettirdiğimiz o dalçıktaki bir ihbar var. Toplam 3 yerde arama kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Şanlıurfa'da 12 vatandaşımız hayatını kaybetti. Adıyaman'da 2 vatandaşımız hayatını kaybetti. 5 vatandaşımızla ilgili de arama kurtarma çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Tüm bilgileri Sayın Bakanlarımızla beraber arz ettik. Talimatlarında neler yapmamız lazım geldiği hususunda kendi talimatlarını da almış olduk.
Sayın Bakanımız da belirtti. Dün sabah itibariyle başlayan ama meteoroloji tarafından önceden uyarıları zamanında ve dozunda yapılan bu hadisede maalesef bu can kayıplarımız oldu. Burada 460 kilogram Şanlıurfa'nın uzun yıllar yağış ortalamasıdır. Bunun Mart ayı ortalaması 63 kilogramdır. Ama tam bunun iki katı bir yağış iki günde Şanlıurfa'mızın topraklarıyla, coğrafyasıyla buluşmuş durumdadır. Bu şu anlama gelmektedir. Şayet böyle bir yağış 4 kez tekrar edecek olur ise Şanlıurfa'mızın yıllık ortalama yağışı da bu şekilde karşılanmış olacaktır. Ama tabii ki yıla yayılması gereken yağışın böyle kısa aralıklarla yoğun bir şekilde toprakla buluşması tabii ki bu olağanüstü bir durumdur. Değerli arkadaşlar, Şanlıurfa'nın da içinde yer aldığı bu konuştuğumuz coğrafya bizim aynı zamanda da tarımsal üretimimiz açısından stratejik öneme sahiptir. Yani 11 ilimiz zaten stratejik iller arasında yer alıyordu. Ama bir de bu sel felaketiyle Şanlıurfa gibi, Adıyaman gibi, Malatya gibi üretim desenlerinde farklılık da olsa bu coğrafyada yetiştirilenler bizim gıda arz güvenliğimiz açısından da büyük önem taşımaktadır. Bundan dolayı da biz buradaki çalışmaların süratle tamamlanması ve tarımsal üretimimize en az hasar verecek şekilde bu çalışmaların nihayete erdirilmesi hepimizin arzusudur. Fakat şunu belirtmek isterim. Merkezdeki 3 ilçemiz Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü, bunlar en çok etkilenen ilçelerimizdir. Haliliye ilçemizdeki Konuklu, Boydere ve Kısas mahallelerindeki bazı seralarda zarar meydana geldiğini arkadaşlarımız tespit etmiş bulunmaktadır. Ayrıca Harran ilçemizde 5 mahallede ki bunlar Dayanıklı, Kızıldoruç, Köprüce, Aşağı Yarımca ve Yeni Doğan mahalleleridir. Burada hububat ekili olan alanlarımızda zarar olduğu şeklinde bir ön tespitleri söz konusudur. Dediğim gibi kati tespitler inşallah bu sular çekildikten sonra bunlar yapılmış olacaktır. Karaköprü ilçesinde 300 arılı kovan zarar görmüş. Şimdilik 8 büyükbaş ve 8 de küçükbaş hayvanın telef olduğu bilgisi de yine arkadaşlarımızın tespitleri arasında yer almaktadır. Ekiplerimiz yağışların devam etmesi ve arazi koşullarının uygun olmaması nedeniyle henüz tamamlanamayan bu çalışmalar tamamlandığında inşallah süratle biz de burada vatandaşımızın zarar ve ziyanı konusunda atılması gereken adımlar konusunda da yardımcı olacağız. Sel afeti nedeniyle DSİ sorumluluğundaki tüm tahliye kanallarımız şu anda açık durumdadır arkadaşlar. Bunun özellikle bilgisini vermek isterim. Tahliye kanallarının mansaplandığı Harran ve Akçakale tarafında tahliye kanal kapasitelerini aştığı için yer yer taşkınlar ve ulaşımda da aksamalar yaşanmaktadır. Bu Şanlıurfa Akçakale yolu tahliye üzerine geçmişte yapılmış bazı müdahalelerin de etkisiyle tahliye taşmış ve ulaşım ana yolda kapanmış durumdadır. Şehir içinde dereler açık olup tam kesit çalışmaktadır. Önlerinde herhangi bir tıkanıklık söz konusu değildir. Bununla birlikte Karakoyun Deresi'nde suyun yatağından taşması nedeniyle dere kenarı yanındaki Karakoyun ve Akabe mahallelerinde Bodrum katlarını su basmıştır. Adıyaman ilimizde de aşırı yağışlar sonucu bazı bölgelerde taşkınlar yaşandı. Tut, Sincik, Samsat ve Kahta ilçelerimizde bağ, Antep fıstığı, incir, dut bahçeleri, buğday ekili alanları ve örtü altı seralar zarar görmüştür. Hayvansal üretimle ilgili de büyükbaş hayvan ile arılı kovan kayıplarının olduğunu biliyoruz. Malatya ilimizde ise ilk belirlemelere göre sel felaketinden dolayı bitkisel ve hayvansal üretime yönelik herhangi bir zayiat söz konusu değildir. Şanlıurfa'mıza da Adıyaman'ımıza da geçmiş olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Yaşadığımız bu topraklarda bugüne kadar görmediğimiz yoğunlukta dün itibariyle başlayan yağmur neticesinde taşmaları ve bunun sonucunda da 12 vatandaşımızın kaybına sebep olan 20 ve yaralıların da olduğu bir afetle karşı karşıyayız. Aynı şekilde gene Adıyaman'da da deprem bölgesinde en fazla etkilenen illerimizden biri olan Adıyaman'da da aynı afet söz konusu. Öncelikle Rabbim vefat edenlere rahmet eylesin ve yaralılara da bir an önce şifalarını versin. İlk andan itibaren gerek valiliğimiz, gerek belediyelerimiz, askerimiz, AFAD'ımız, DSİ'nin çalışanları, tüm ekipler canhıraş bir şekilde olaya müdahale edip en başta arama kurtarma faaliyetlerine personellerimiz ve dalgıçlarımız da dahil olmak üzere iş makinelerinin de bölgeye derhal sevk edilmesiyle işlemlere başladılar. Ve bugün değerli bakanlarımızla beraber birçok evi yerinde ve özellikle de Karakoyun, Sırrın ve Cavşak'ta taşmış olan derelerin hemen yanı başındaki konutlara ve iş yerlerine ziyaretlerde bulunduk. Maalesef o alanlardaki konutlar, iş yerleri çok ciddi bir şekilde hasar görmüş. Ancak şunu çok net olarak söyleyeyim. Koordinasyonumuzda yürüyen ve İçişleri Bakanımız ve AFAD'ın valilik vasıtasıyla, DSİ'nin de ekipleriyle, askerlerimizle ve belediye personelimizle hızlı bir şekilde devam eden bu çalışmalarda depremde olduğu gibi bu afette de Sayın İçişleri Bakanımızın ve selde de Sayın Tarım Bakanımızın koordinasyonlarının ne kadar önemli olduğunu hep beraber müşahede etmiş olduk. Bu geceden itibaren inşallah hızını da azaltacak olan yağmurla beraber de yarın tüm işlemlerimizi tamamlama gayretimizi ortaya koymuş olacağız. Tekrar başımız sağ olsun. Tekrar yaralılara şifalar diliyorum. Allah tekrar bu afetleri yaşatmasın. Yar ve yardımcımız olsun. Geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.